Aralık istersin? Boyun kilo kaç sen oğlum sen? Sen kimsin ben sana yalan söyleyeceğim? Sen kimsin ki ben sana hesap vereceğim? Kimsin oğlum sen? Canımı mı alacaksın sen? Ben Allah'tan başka kimseden korkmam. Kes, boş konuşma. Yalan söylüyor. Ne yalanı? Ne yalanı? Ne yalanı? Ne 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 yalanı? Tamam söylesene ne yalanı? Söyle ne yalanı söylesene sana sokayım vallahi yalanı. Söyle. Kırnıte tu doxuri naskını diza. Terlaf mi? İla ter yani kelime bijim. Yani güvi milleti bikim devi bavite ailate mezinete kalık birikete. Az şirinete usan ne? Kırı kuçika, kırı kunde. Demek tu va kelime bir diyata teneji bavite zafi. Ya işte pinci. Demek ki tavana zaf yaşamış tu va kelime dujin. Yani ila dibra vajdıka mera şarkı, mera kelime beje. Ta ne konuda yalan söylesene. Söyle ne yalanı söyle. Diyor ki sen yalan konuşuyorsun. Ne konuda? Beni öldürse bile ben Yazgül tamam. Ne tamam arkadaşlar? Burada kalkıp bir şey ortaya atıyorsa bunun devamı getirecekler, sonra bende kurtulamaz. Tamam. Söyleyecekler o zaman. Roman teşekkür ederim. Ama ne yalan? Ben ne yalan söyledim ki? Söyle ne yalanı? Sanki arkadaşlar sanki benim hayatımda olmuş. Sanki beni yemek yiyor, sanki benimle kalkıyor, sanki benim komşumdu, sanki benimle yaşıyor. İşte böyle gereksiz insanlar var maalesef. E, böyle toplumumuzun içinde böyle gereksiz insanlar bulunuyor, oluyor. Kötü örnek oluyor insanlara maalesef. Roman teşekkür ederim. Tabii canım, tabii, tabii. Tabii ki, tabii ki. Sen ne desen odur, tabii. Tabii. Arkadaş hediye için sağ ol, teşekkür ederim. Çocukların nerede? Çocukların babasının yanında canım. Çok merak ediyorsa git evde gör. Dilovası'nda oturuyorlar. Dilovası Kocaeli'de oturuyorlar. Babasının yanındadır canım. Siz benim çocuklarımı çok sevdiniz ya. Çocuklarımı çok seviyorsunuz ya. Çocuklarıma siz bakıyorsunuz. O yüzden ben size bıraktım. Siz benim çocuklarımı çok seviyorsunuz. Ben adamı boşalmadı ki adam beni boşadı. Ben Esrar'la çıktım diye onlara ters geldi. Kürtlerde Esrar'la çıkmak biliyorsun. Anladınız? Ben Esrar'la çıktığım için için beni boşadı. Onları zaten biliyorsun. Kürtlerde böyle şeyler var, ayıp yani. Sen biliyorsun. Bizim doğu insanlar hep böyledir. Asla boşantısı asla çocuğa da vermezler. Anladınız? Ben Esrar'la çıktığım için eşim beni boşadı arkadaşlar. O beni boşadı. Ben onu boşamadım ki.
Bir de eşim başka kişiye aşıktı. Eltimi seviyordu. Tamam canım. Şimdi sen, sen hayatımı bilmediğin için kalkıp burada boş boş konuşursun. Sen kalkıp bu kelime ortaya atarsa ben de sana bunun açıklamasını yaparım. Benim eşim beni eltimle aldattı. Anladınız? Eltime aşık oldu. Eltimi sevdi. Gözü beni görmüyordu. Ben konuştuğu zaman ailece psikoloji şiddet uyguluyordular bana. Beni dövüyordular. Anladınız? Ben ne yaptım? Ailesinde, akrabasında ne yaptı kimse. Hepsi o adamı tutuyordu korkuda. Çünkü aile bunlarda biraz namusuna düşkün insanlar, biliyor musunuz? Konuşursa dost düşman doyacak, rezil olacaklar. Kürtlerde maalesef öyle şeyler var. Beni döverek susturuyordular, tamam. Huzurum yoktu. Çok şeyler yaşadı. Ben de bunların çare, çare bulamadım. Ailem de yanımda değildi. Onlara akrabaları da ailesi de beni döverek susturuyordu. Ben de çare bulamadım. Esrarla çıktım, anlattım. Dedim belki adam bana evi orada çıkarttı. O kadın da uzak tuttu. Böyle dedim siz izleyin. Ben demedim ki beni boşat dedim. Evi çıkart dedim. Demedim ki beni boşat. Sonra adam beni boşadı. Adam araba aldı. İkinci gün beni boşadı. Ben okuma yazmam fazla yok arkadaşlar. Anladınız? Okuyorum, fazla yazamıyorum. Okuma yazmam fazla olmadığı için, temiz kalpli olduğum için ondan sonra kendimi fazla ifade, ifade edemiyorum arkadaşlar. Eşim beni kandırdı. Öyle ailesi bana tuzak kurdular. Gözümün önünde bunları yaptılar ki bu kadın boşansın diye. Mal mülk için yaptılar arkadaşlar. Anladınız? Beni Esra Erol'a gönder, gönderene kadar uğraştılar. Bak bunu da ben dile getireyim, söyleyeyim. İsterse anlayın, isterse anlayın. Onun akrabaları burada izliyorlar. Yorumları siz yazıyorsun biliyorum. Ben asla o zaman niye gittim? Tamam, o zaman niye gittim? Hadi söyle. Madem ki yalansa benim o zaman ne işim var orada oğlum? Ha? O zaman benim ne işim var orada oğlum? Ben niye ben, ben kaşındım mı oraya gideyim o zaman? Ha? Niye o zaman çıkayım oraya? Niye? Niye oraya gideyim? O zaman benim ne işim var orada? Ha, sanki bana para mı verdi, ev verdi, mal verdi, mülk verdiler. Niye o zaman gittim oraya? Ben evet eş, araba aldığı gün beni boşadı, yalan mı? Ailece bana siz tuzak kurdunuz. Yalan mı? Niye yalan olsun? Ailece tuzak kurdunuz bana mal mülk için. Arkadaşlar benim evim vardı, malım vardı, mülküm vardı, para mara için ha. Para için siz beni boşadınız. Ben sanki bilmiyorum. Bunu hesabı herkes verecek bana. Yuvamıya hiç böyle sevinmeyin. Dünya size kalmaz, dünya kimseye kalmaz. Hele senin malın olsun, sen arabayı aldın, evi aldın, malı aldın, mülkü aldın. Her şey aldı beni boşadın, değil mi? Sen ne götüreceksin o dünya? Dört, dört kefen, dört metre kefen götüreceksin, bir tane de sabun götüreceksin o dünya. O arabayı, o malı, mülkü götüremezsin sen oraya. Anladın? Götüremezsin. Ama bir gün buna hesabı vereceksiniz siz bana. Buraya gelip yorum yazıyor. Arkadaşlar buradalar. Yazıyorlar bana. Bunu hesabı siz vereceksiniz. O öyle size kalmaz. Siz öyle sevinin. Yazgül'ün yuvasını yıktık. Yazgül'e ev aldık, araba aldık.
Her şeyi aldınız. O dünyada nasıl hesap edeceğiz? Betül'ün kocasını gördünüz. O size bir örnek olsun. Rabbim size bak size bir örnek. Bak Betül'ün kocası ne yaptı? Onu aldattı. Adam öldü gitti. Siz de bir gün öyle olacaksınız. Vallahi siz de bir gün öyle olacaksınız. Allah bunun hesabı sorar size. Ben sizi yüce Rabbime havale ediyorum. Allah'ın gücüne havale ediyorum. Allah'ın gücüne gücüne. Rabbim bu dünyada hakkım sizin ağzınıza getirsin. O dünya bırakmasın. Yaşat onları Allah'ım. Yaşat, ben göreyim içim rahat olsun. Yaşat onlara. Oğuz teşekkür ederim. Evimi aldılar arkadaşlar. <clears throat> Mal mülk işini yaptılar. <clears throat> Bilerek yaptı. Gözümün önünde yaptı ki dedi Yazgül duysun ki gitsin biz onda kurtulak. Eşim de ailesi bir oldular. Anladınız? Bir oldular. Onu ben götünü kaldı. Yolda yürümeyi bile bilmiyordu. Onu ben zengin ettim arkadaşlar. Yanlış anlamayın da vallahi billahi. Evi ben evi ona ben aldım, evi ben ona yaptırdım, arabayı ona ben. Evi babasının mesela benim bir tane kaynım var diyor Almanya'da. Ben onları bana öyle hakaret ettiler, yine beni böyle yaptılar. Ben evi Dilovası'na Gebze'ye getirdim. Eşimin akrabası, ailesi hepsi köyde kaldılar. Anladınız? Ben kalktım gel, Dilovası'na geldim. Benim kaynım dedi ki Yazgül'ün çocuğu, özel bir çocuğu var. Ben ona bir tane arsa alayım, bir ev yapsın kendine. Benim kaynım Almanya'da. Bir kaynım var orada arkadaşlar. Bir tane de görüncem İngiltere'de. Adam bana ev, bana arsa aldı. Sonra baktım hepsi yanıma geldiler. Ben onlardan kurtulurken yine kurtulamadım. Geldiler, üç tane daire yaptılar. Tamam. Benim kaynım yaptı. Kaynımla kayınbabam yaptılar. Buna üç tane daire yaptılar. Üç tane elti yanına geldik. Ben ağladım, sızladım. Dedim ben o eve gitmem. Ben senin eşinle, ailenle kavga etmişim. Dilovası'na gelmişim dedim. Benim ne işim var? Onları yanına yine götürüyorsun. Dedim durumumuz yok. Ben kira ödeyemiyorum. Mecbur geleceksin dedi. Senin kapını da aşağıda açıyorum. Herkese evi ayrı. Döverek, sızlarken çocuklarım küçüktü. Eşim beni dövüyordu. Saçlarımı çekiyordu, dövüyordu, hakaret ediyordu bana. Korkuda gittim arkadaşlar. Çünkü altı tane çocuğum var. Ne, ne yapayım, mecburdum. Çocuklarım için mecburdum. Sonra kalktı beni ailesinin yanına götürdü. Alt katta iyileştirdi. Alt katta benim kayınbabam evi. Benim bizim değil yani. İşini tamamen biz yaptık. İnşaat gibiydi. İşini hepsi biz yaptık. Ben hasta engeli çocuğun parasıyla yaptırdım. Anladınız? O çocuğun parasıyla biz hepsi o evi yaptım ben. Ev yaptırdık. Araba da aldı. Onun parası da o gelen paraları arkadaşlar, o eşim de çalışıyordu. Engelli maaşı da alıyordu. Biz ondan sonra bir tane koyuncu altın sata biz onların yanına bıraktık. Bir iki sene e, şey topladık. Ondan sonra araba aldı eşim onunla. Sonra adam beni boşadı. Para için, mal mülk için. O yüzden ben neden ev istiyorum, araba istiyorum. Eşime inat. Çünkü o ev aldı, araba aldı, beni boşadı ya. Ben de istiyorum ki benim evim de olsun. Arabam olsun, bu eltilerin kocalarım çıldırsın. O yüzden onlar için istiyorum arkadaşlar. Ben o yüzden istiyorum zengin olayım. Anladınız? Onlara o derdi koyayım. Çünkü onlar her şeyimi aldılar benden.
Anladınız? Onlara inat diyor evim olsa arabam olsun. Çünkü bende aldılar boşadılar beni arkadaşlar. <coughs> O yüzden ben istiyorum. Keşke evim olsaydı arabam olsaydı o da acı çekseydi. Olsaydı işte Yüce Rabbim bilmiyorum nasıl olacağım nasıl olacak bilmiyorum arkadaşlar. Nasıl evim olacak nasıl arabam olacak o derdi eşimin içine koyayım. Çünkü aldı ya bende her şey. Teşekkür ederim. Bağ ver. Çalış. Ben mi çalışayım arkadaşlar? Ya burada TikTok'ta bana destek verirse olur, niye olmasın ki? Yakışıklı ben şimdi yayını kapatacağım valla. Biraz moralim bozuldu, sigara içeceğim ya seni sonra alırım. Tamam. Telefon şarjı da az zaten, ben seni sonra alacağım. Ben seni sonra yayını alacağım. Peki yaparız yakışıklı söz. Arkadaşlar ben şimdi yayını kapatacağım tamam. Ben bir sigara içeceğim. Yine bu delilerde bahsettiğiniz zaman moralim bozuluyor. Beni bu cahil insanlar arkadaşlar hepsi ailece bana tuzak kurdu. Bu cahil insan arkadaş ona çok sıkıntılı insanlar olduğu için kimse onların evine gitmiyordu. Benim eşim evet arkadaşlar maalesef e, Esra Erol'la çıktığımda anlatmışsa doğrudur. Hepsi doğru çıktı. Arkadaşlar bana dedi ki gel dedi Yazgül orada çık. Ben eşim çünkü Esra Erol'la çıktım ya. Dedi Yazgül gel orada çık dedi. Ben evi orada çıkartacağım. Beni kandırdı eve götürdü dövdüler. Sen bizi rezil ettin, sen Esra Erol'la çıktın. Hiç utanmıyor musun? Kimse beni işe götürmüyor. Kimsenin yüzüne bakamıyorum, kahveye gidemiyorum. Kalkıp her gün bunu söyledi. Söyledi dövdüler beni. Tamam dövdü canımı acıttı. Ben de, ben de gittim ablamın evine. Gittim yayın açtım. İnsana dedi ki yaz bir Esra Erol'la çık. Bir daha anlat ki kocam beni kandırmış. Evi çıkartmadı. Beni burada götürdü. O yüzden bize gittik boşandık. Onun amacı beni boşatmaktı zaten. Mal mülk için arkadaşlar eşim parayı malı mülkü seviyordu. Ben sevseydi ben anlaşmalı boşanırdım. Ben canımı kurtardım canımı. Yoksa beni öldürecekler bunlar. Canımı kurtarmak için buna razı oldum. Niye siz anlamıyorsunuz arkadaşlar? Ben orada neler yaşadığımı siz biliyor musunuz? Neler çektiğimi kimse bilmiyor ki. Bak bir gün burada çok pişman olacaksınız ha. Bak Allah beni hakkımı o insanların ağzında gelecek. Gelecek gelecek. Gerçekten bana çok haksızlık ettiler. Benim yaşadığım kimse bilmiyor ki burada beni eleştiriyorsun şöyle böyle ama bilmiyorsunuz ben neler yaşadım. Hiç kimse istemez yuvası yıkılsın.
Hiç kimse istemez çocuklarını bırakıp gitsin. Hiç kimse istemez. Bilmiyorsunuz ki tamam mecbur burada yayın açacağız, güleceğiz, yanımıza açacağız. Ama siz bilmiyorsunuz ki ben neler yaşamışım burada. Her gün onun kardeşinin tarafından tacize uğruyordum arkadaşlar. Eşime anlatıyordum, eşim diyor sus. Bilmiyorsunuz ki. Ben kaynımla birlikte olmuyordum diye dayak yiyordum arkadaşlar. Ben ağzımı açtırma ya. Yayını kapatacağım, moralim bozuldu ya. Yeter ya. Kimse bilmiyor ki ben neler yaşamışım, konuşuyorum.